Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya salat ashab Resulullah, meded ya meşayihna destur ve inşallah fazla Hasan Şeyh Muhammed Adil Hakkani. Meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki bir iş yapacağınız vakit bir anlaşmaydı, bir satıştı, bir şu buydu. Onu muhakkak yazın diyor. Fektubuh felektub beynekum katibul adl. Allah Azze ve Celle buyuruyor Kur'an-ı Azimüşşan'da. Ne için bunu diyor? Çünkü insan insanın fıtratı unutkanlık var insanda. Unutkanlığı da bazı insanlar e, mazeret gösterip ben böyle demedim, sen böyle dedin diye devamlı e, ihtilaf olur. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin zamanında yani okuma yazma fazla yoktu. O vakit bile bunu söylüyordu. Halbuki o vakitki insanlar hem daha akılları unutkanlık bizim zamanki gibi değil, hem daha dürüst insanlar olduğu halde onlara bile herkes için bu geçerlidir. Yazın diyor. Yapacağınız şeyleri, anlaştığınız şeyleri yazın ki ihtilaf olmasın. Mağdur olmayasınız, günaha girmeyesiniz, başkasının hakkına girmeyesiniz diye bu mesele oluyor. Şimdi çoğu zaman bize de geliyorlar. İşte biriyle şey yaptık, bize verecek, e, para verdik, vermiyor. Yazılı bir şey var mı? Yok. Dua et. Dua Allah'ın emrini yapmamışsınız. Dua çoğu zaman artık geçmiş olsun diyor. Hakkını ancak mahşerde alırsın. Onun için yani bu şey yapılacak şeyler Ne derler bizim Türk e, atasözünde söyle, dilimizde tüy çıktı diyor söyleye söyleye gene insanlar e, tanıdıktı. E, zaten en çok da tanıdığa sen şey yapacaksın. Yabancı olsa yabancıya ya verirsin ya hiç vermezsin. Ya yapacağın vakit biraz şey yap, sağlam gibi yaparsın. Seni kandıracak olan ya sen e, gerekmez de dediğin şey e, yakın olan nihat, e, güvendiğin insanlar olur. Onun için bu mesele mühimdir. Ne için mühim? Hem başkasına fırsat veriyorsun, hem başkasına günah işlettiriyorsun. Bir defa sen de yani günah olmasa bile Allah'ın emrini yerine getirmemiş oluyorsun. Sen, çünkü orada emir var. Bir şey yaptığınız vakit yazın. Anlaştığınız şeyi yazın. Yani bu yazan çok az insan oluyor. Her şeyde tam güvendik, şey yaptık. Ya ikinci gün zaten e, unutmuş oluyor insan. Ya unutmuş oluyor ya beş dakika sonra e, şeytan aklına geliyor. Nefsi, yani biz fazla verdik. Bu kadar değmezdi. Ben hakkım bu değil de ben hakkımı alayım diye kendi kafasına göre başlıyor. İkinci günden başlıyor. Onun için bu sağlam e, yazılı bir şey olursa ikiniz bir, onda bir tane, sende bir tane anlaşırsınız, görürsünüz ki bu, ha ben böyle demişim, bundan e, cayamam, bundan e, bu haktır. Yani unutmadık, yalan söylemedik. Bunu yaparız inşallah. Öteki türlü ne kadar insan kendine güvense bile çoğu zaman e, mazeret buluyor. Unuttum ya unutmuş oluyor, yanlış anlaşıldı diye şey yapıp hemen yani Allah Azze ve Celle bizi yaratmış, bizi nasıl yarattığını biliyor, bize ne gibi e, nefis verdiğini, şeytan verdi, şeytanın vesvesesini Allah Azze ve Celle Bizi yaratmış. O bizim en ince, bizden bize yakın olan Allah Azze ve Celle biliyor. Onun için bize güzel şeyleri, doğru yollar şeyleri gösteriyor. Ahiret için, dünya için her şeyimize en ufak bir saniye bile kaybetmeyelim diye, en ufak bir hata yapmayalım diye her şeyi öğretmiş. Allemel insane mâ lem ya'lem demiş. Allah Azze ve Celle öğretti. Emir, ne yapılacaksa emirlerini bildirdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla. Onlara tabi olan, onları yapan hem dünyada hem ahirette kaybetmez, zararda olmaz. Onları şey yapmayan dünyada zararda, ahirette zarardadır. Allah muhafaza etsin. Allah bu emirleri e, yapmaya muvaffak olsun, daim olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.